Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Hardcorecraft bölüm on dördü çıkıyoruz. Yanımda Taha var.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bu bölümde hem Taha'nın evini sunacağız. Dur şu gizli geçidi kapattak. Kapattak yani. Lan. Ben bunu buraya koymadım ki.
Bekle, ben gelmeden evimi sunma.
Kayıt olayım tamam alıyorum. Evet arkadaşlar bu bölümde Taha'nın evini sunacağım. Bir de Nether Kulesi'ni tamamlamayı deneyeceğiz. Evet, kısmetse o da diğer videoda. Tamam, şimdi Taha'nın evini göstereceğim arkadaşlar.
Bekle. Ben de geliyorum.
Gel lan yanıma ışınlan. Köprüdeyim şu an.
Gel gel, ben evimin oradayım.
Woohoo! Geliyorum. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. dokuzuncu ya da on, on birinci bölümde falan su kaydırağı yapmıştık. on birinci aynen.
Bekle bekle, sansür koy buraya Sinan.
<laughs>
Evi sürpriz yiyecek.
Geliyorum. İşte geliyorum.
Sansür koy. Sansür koy.
Geldi.
Sansür.
Sensin o. Setim kırıldı.
<laughs> Patladı.
Bir şey olmaz da. Setim kırıldı lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şurada hemen bir bot yapayım.
Sansür koysaydın oğlum keşke.
Bot da yapamıyorum.
<laughs> Gel gel.
Elmas yok. Kuledeymiş. Dur şurada vardı lan en son.
Gel evi bir tanıt. Evi bir tanıt.
Hay ananı ya, burada da yok. Ha varmış lan.
Ben koydum onları.
Adamsın.
Evde biraz bulunsun diye kuru ekmekle gidiyoruz.
Çıkamıyorum. Şöyle bir bot yapalım. Bak, pantolon, kask.
Oğlum onları elmasla tamir edebilirdi.
Biliyorum.
Niye öyle bir şey?
Neyse hadi videoda devam. <gasps>
Yine vururum ben.
Oğlum vurma lan.
Tamam.
Bir kere de ben sana vurayım, öcümü alayım. Ya da vurmayacağım. Ben ne, bir tane daha nedir şeyi yapacağım. Obsidian nedir şeyi yap.
Arkadaşlar bu oyun hayvancısından bir sus. Geliyor arkadaşlar hayvan gibi.
Arkadaşlar bu arada ikinci kanalımdaki mukbang videosunu izlemediyseniz.
Mukbang. Mukbang. Sen niye orayı nedir portalı yapıyorsun bizimki varken? Sinan.
Abi bir tane kaldı ya.
Tamam gel bizim nether portalından çalalım.
Eskisin yok, bu değil, diğer.
E sen eskisini yıktın mı?
Eskisi hala duruyor. Değil mi?
O, oğlum ondan çalalım.
Evet.
Arkadaşlar üç tane nether portalımız var diye.
Şunu kırıyorum.
Sinan biz niye bu kadar fazla yaptık?
Bilmiyorum. Kanka onu kırma.
Niye?
Benimkini kır. Bundan kır. Dur.
Kırdık kırdık. Oğlum sana geldi.
İki tane lazım.
Oğlum tam yapma senin köşeleri, köşeleri başka bloktan yapabilirdim.
<laughs>
Tamam oğlum böyle yakılıyor ki.
Bir şey olmaz, ben düzgün gözüksün diye öyle yapıyorum.
Nerede oğlum?
Koymuyorum lan.
Ya oğlum ya.
Koydum hadi.
Tamam hadi yak.
Açılışı ben yapayım.
Hadi hadi koy.
Çakmağım yok ama.
Ya valla kafana vuracağım he.
At, at, at.
Yok yok. Çakmak yok bende de.
Önüme. Kaç, kaç, kaç.
Ma survival ay şeydeyiz.
Hardcore'dayız ya zaten, o yüzden kaç kaç diyorum.
Bende çakmak olması lazım ya.
Ama üst katta cızırtıyor çok merak.
Bende varmış.
Ver ver ver. Açılış yapacağım.
Ben açılış yapayım.
Oğlum ben yapayım lan bir kere.
Lan bir kere ben yapayım ama hep sen yaptın zaten.
Oğlum ben...
Lan lan lan.
Ev yanıyor. Ev yanıyor. <laughs> Salak evi yaktı. Evi yaktı.
Aa, ateş alması kapalıydı lan bizde.
Ev yanıyor.
Mal vurma be!
Çekil. Evi söndüreceğim. Oğlum evi söndüreceğim.
Mal yanmıyor yanmıyor.
Yine de biz yap. Ha, söndü tamam. Söndürdüm.
Ateş yanmasını kapattık mal.
Öyle bir bağır. Oğlum açılışı ben yapacağım. Ben yapacağım.
O zaman şöyle yap. Dur.
Bana ne? Ben kıracağım. Ne bekliyorsun? Koy. Çakma at. Çakma at. Öyle yapmayınca envanterden dokunup atabilirdim. Bunu ben de biliyorum lan. Bye bye. Vurayım mı lan? Vurayım mı şimdi?
Tamam kanka.
Vuramadım.
Kanka sen nedir eşyaları topla tamam mı? Ta sen nedir şeyden bak şu nedir bloklarından topla tabi. Ta. Şunlardan toplaman lazım bir.
Nedir bloğu yok ki burada.
Ne, hayır nedir şeyleri var. İlerlerde biraz var. Ben de taş toplayacağım bir sürü.
O zaman bana yerini göster.
Kanka bayağı var var orada.
Oğlum ben nerede bilmiyorum.
Ma ara işte ara ara.
Ya oğlum yardım et ya.
Oğlum ben burada taş kapacağım.
Ne var? otuz beş
Ya herkesin.
otuz beş sekiz tane. otuz beş tane var. Gel atayım iki stack.
Oğlum hayır hayır lazım değil de şunları ben taş topluyorum.
İki stack taşım var oğlum gel.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor kusura bakmayın.
Gitmiyor gitmiyor.
Hı hı, gitmiyor.
Bizim iki tanesi. Bizim iki tane ya da portalım var.
Sen Nether'a git bak. Orada bulursun zaten bir sürü var duvarlarda falan.
Oğlum ben yanıyorum gider gitmez.
Kanka uzaya hastane al o zaman.
Uzaya alsam yok benim. Artık öyle bir şey yok. Evet artık öyle bir şey yok.
Arkadaşlar bir sürü bir sürü kasacağız. altı dakika oldu video.
O zaman ben bütün blok taşlarımı buna harcıyorum toplamak için.
Meşale yok mu? Doğru, Nether'da meşale bir işe yaramıyordu.
Hayır yarıyordu.
Aydınlatmıyor ki oğlum.
Nasıl aydınlat?
Yanımda.
Arkadaşlar şarjım var.
Yok lan, meşale yok ha.
Whee.
elli iki tane yeter mi?
Ne? E, bir sürü getir, bir sürü.
Bir sürü, tamam bir sürü. Öyle bir... Sen, sen niye bu kadar komik konuşuyorsun?
Bir sürü getir.
Bir sürü bir sürü. Tamam on beş tek getiriyorum. O zaman o zaman ağaç toplayacaksın ha.
Hı? Ama iyi ki bir yardım istedik he. İyi ki bir yardım istedik.
Şaka lan şaka.
Arkadaşlar kısmetse bu bölüm bitecek.
Kaç dakika olmuş?
yedi dakika oldu. Bu bölümde bitireceğim o kuleyi ben.
İki stek topluyor. Başka da yok.
Tamam.
İki stek iki tane getiriyorum. Ya yanıyorum abi. Artık benim için uzay az. Lan yanmıyorum. Bir de elimde uzay asası da yok. Oha.
Arkadaşlar durum parlaklık kısıldı herhalde. Yok. E, gece olmuş. Biz gidelim mi?
Yo. Gece olmamış ki.
E, akşam olacak birazdan.
Yok akşam da olmuyor. Oğlum akşam olmuyor. Hemen ne doğduğum için doğru.
Oğlum kafasına bu... Neyse.
Allahu Ekber yanma lan. Sinan. <laughs> Sinan lav nereye gelmiş? Şimdi portalın içine gelmiş oğlum lav.
Ne yapıyorsun?
Bana yap yani.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ne yapalım bu bölümde? Ama ben yapıyorum her şey.
sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar oyunum fazla kasıyor. Yani benim için.
Arkadaşlar sabah oldu.
Hı. Neyse. Ee, tam ta taşları ver.
Oğlum ben bir siteni atıyorum.
Oğlum sen bilmiyorsun ki yani hangi tasarım yapacağım.
Bir stek üç tane atmış.
Sen hangi tasarım yapacağım bilmiyorum ki.
Yok ya alttan anlarım ben alttan. Ha bak bir tane nedir blok koyuyoruz bir sıra. Ondan sonra kabustan mı koyuyor?
Ya ben hayır. Ben şey yapacağım.
Tam işte öyle.
Hayır ben öyle yapmayacağım ki. Oğlum sen bırak ben yaparım.
Cobblestone değil.
Ben sadece sana şey istedim.
Bunlar normal hep, hep israf.
Ben koymadım ki.
Kim koydu lan?
Belki sen koydun. Ne bana suç atıyorsun?
Ben koymam oğlum. Ben niye israf edeyim bunları? Ağızları sopası yapıyor bunlar.
Ulan boş boşuna şuraya odun tarlası yaptın lan. Bir de bana diyor.
Odun tarlası mı? Odun tarlası ne oğlum? Ne şu an? Odun tarlası ne? Lan keşke bu kaleye yapmasaydık. Vallahi hiçbir şeyimize yaramıyor.
Emin misin? Görürüz.
Taşım yok da.
Taşınırız. Hatta sezon finaline şey yaparız. Taşınacağız diye.
Tamam.
Kaleye taşınıyoruz diye. Lan dakika kapatmış. Heh tamam.
Arkadaşlar. I believe I can fly. Meşalesi olan var. Tamam varmış yani.
Kanka bir istek daha var mı sende?
Ne?
Ee, nedir bir şey? Blue.
Bana da lazım.
Allah'ın işi sen neyine lazım?
Güzel ev yapacağım.
Ya Allah'ım ya.
Yanına. Taş topluyorum oğlum senin için.
Taşı ne yapacağım ki şimdi ben? Birazdan bitecek zaten şey. Ya lazım da yani teşekkürler.
Ben boşuna altmış bir tane mi topladım?
Ya lazım da teşekkürler de. Şimdi buraya şunlardan iki tane daha toplayıp geleceğim ben hemen.
Ne zaten benim evim için lazımdı.
Allah'ım ya.
Pişirip şey taş basamak yapıp evin etrafına sarıyorum. Doğru. Biz tek on altı tane topladım.
Taşlar.
on altı tanesini sana atacağım. Benim evde fırın var mıydı ya? Fırını nereye koydun? Sen fırın tasarımına bak. Ev tasarımına bak. Boğulmuyorsun her şeyde.
Arkadaşlar durun.
Hiç kömür yok ha. Evin, abi hiç kömürümüz yok.
Şimdi e, kaç dakika olmuş? Şimdi on iki. Biz
on dört.
anne on dört yok. Yok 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 yok.
Gel oğlum on dörtte.
Ya bilmiyorum. Yok on üç dakikada bitecek ya. on üç dakika.
Tamam zaten on beşi çeker miyiz bundan sonra?
Hı hı. Ama daha on üç bu. Ay on dört. Ha doğru, on dört sezon finali olacak değil mi?
Ay on beş olacaktı oğlum.
Ay on beş işte.
İşte on beş çekelim mi yani sezon finali bundan sonra?
Bugün değil.
altmış dört tane zaten varmış.
Yatırıyorum ben sana şeyi.
Buradan burada.
Doğru, ben kömür almaya gelmiştim. Ha nedir taşlarını atayım gel. Bir stek daha atayım. Biz o, bayağı bir atacağım. Hepsini değil de bayağı attım. otuz, otuz ikiden fazla attım. Ben gideyim kömür alayım. Bizim evde kömür var mıydı? Sen ağaç evde kömür var mıydı?
Hı hı.
Yoksa şeyde mi?
Benim odamda var.
Depoda mıydı bizim?
Benim odamda var var.
Bizim depoda var mıydı hiç?
Hayır.
Var var. üç stek var.
Ha bizim depoda o vardı, orada var.
İki steğini aldım.
Tamam.
Lazım oldu. Arkadaşlar bu kadar taşı ne yapacağım diye sorarsanız e, sürpriz bir şey yapacağım Sinan'a. Sinan sakın benim evime oraya gelme, tamam mı?
Tamam ben şimdi Nether'a gideceğim iki dakika. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Sinan'a söylüyorum, siz duymayın.
Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. on dört dakika oldu.
Sinan iki dakika dur, kulağımı şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, bir dahaki videoda sezon finali olacak.
Sezon finalinde sürpriz bir şey gelecek arkadaşlar size.
Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Neyle başlıyor yorumlara yazın fikirlerinizi.
Ee, eğer like ve abone sayısını arttırırsanız sezon iki yapacağız. Değil mi Taha?
Zaten yapmayacak mı?
Doğru. Ee, like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan gelen bildirimleri, haberleri alabilirsiniz.
Haberleri alırsınız.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.